E, İpek Elif Gönen, otuz bir yaşındayım. Mutfak Sanatları Akademisi uzun dönem profesyonel pastacılık ve ekmekçilik mezunuyum. Annem için buradayım. Üç evet alıp yoluma devam edeceğim.
Hoş geldin.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Tanıt kendini bize.
E, İpek Elif Gönen, yirmi, otuz bir yaşındayım. Mutfak Sanatları Akademisi uzun dönem profesyonel pastacılık ve ekmekçilik mezunuyum. beş senedir sektördeyim.
Yemekte ne var?
Yemekte beyaz çikolatalı bir enginar püresi var. E, kaparili ve kumkuatlı bir levrek fileto var ama derisi üzerinde fileto. Bir de e, kuzu kulağından böyle şekerli bir kuzu kulağı yapacağım. Sotelenmiş gibi. Bir de incir, yani kuru incirle e, ve şeyle kajulu bir tapenadım var. Yeşil zeytinli, gri zeytinli, zahterli.
Beş dakikalık bir sürem var. Beş dakika içinde muhteşem bir yemek yapman gerekiyor bize. Pastacılık, ekşi maya dışında hangi mutfakta çalışmayı çok seviyorsun?
İtalyan.
İtalyan.
Evet.
Niye?
Ama e, Hint ve Meksika mutfağını da seviyorum. İtalyan mutfağı karbonhidrat ve hamur içerdiği için hamuru çok...
Bir de kolay.
Evet, ya aslında kolay değil. Hamuru herkes tutamaz. Her el hamur tutmaz şefim.
Ne tutmaz?
Her el hamur tutmaz.
Vay, güzel bir sözdü. MasterChef sözlerini ekleyebiliriz.
Nasıl er döner, döner, döner olmazsa
Her el, her elde hamur tutmaz.
herhalde hamur
Evet.
Ama kolay ve basit değil mi?
tutmaz.
Daha ürünleri onun içinde.
Bence değil, daha riskli çünkü daha kuralcı. Kuralcı bir mutfak.
Ha?
İtalyan mutfağında ne kural var?
İlk kuralı hafif almamak.
<laughs>
Başka? Hafif alma.
Şefim dereceler önemli, ölçüler önemli, doğrama biçimleri önemli.
Kalbine, kalbine.
Rastgele çalışmazlar, düzen severler.
Kalbin olmadan olmaz.
Düzen severler, rastgele çalışmazlar.
Evet.
Başka?
Pizzaya ananas koymazlar.
Ama sen Türk mutfağında istediğini yapabilirsin değil mi?
Evet, evet.
Pizzayı kim ananas koymaz?
Hiç kimse bir şey demez.
Evet.
Sen böyle tatilde gibi yemek yaparsan dakika hızlanman lazım.
Ben Kahramanmaraşlıyım şefim. Bizim yoğurtlu Maraş tarhanamız vardır. Bilir misiniz?
Biliyoruz, Maraş'ın her şeyini biliyoruz biz. Senden fazla gitmişizdir belki.
Büyük ihtimalle çünkü ben hiç gitmedim şefim.
Maraş'a hiç gitmedim mi?
<laughs>
Bundan mutlusun.
Mutlu değilim ama orada kimsem olmadığı için şu an hani neye göre gideceğimi, nereye gideceğimi çok fazla kestiremiyorum.
Bu nasıl bir levrek? Bu uskumru gibi. Kaç gramlık aldın bunu? Niye böyle bu?
Şef ben küçük filetolar haline getirdim size üçe bölmek için, bir de çabuk pişsin diyerekten.
He bak, uyanıklık ama küçük de olsa sulu olacak.
Evet tabii ki.
Bu nedir?
Bu muskatlı, kremalı ve beyaz çikolatalı ve enginar püresi şef.
Hadi bakalım.
Bir dakika.
Bu
O da in, kuru incirli, e, zeytinli, kumkatlı ve kaparili bir tapenat.
kumkuat var. Bu mu?
otuz saniye.
Danilo bir şeyler ikram edeyim. Bu yemek yetişmeyecek zaten. Ne yersin?
Yo, yetti, yetti, yetti şefim ya. Bitti.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ne oldu?
Süslemeye fırsatım olmadı.
Süslemeye fırsatın olmadı.
Evet.
Bu zeytinler falan bunların içinde mi?
Evet, tapenat kısmında çoğunluğu.
Bu mu tapenat?
Evet. Uyarlaması diyelim. Normalinde ceviz çok fazla ağırlıklı ya.
Hı hı. İncir var bunun içinde.
Nasıl?
İncir mi var?
İncir var, kuru incir var. Kuru incir, kumkuat, gri zeytin, zahter var. Zahter getirttim Ege'den. Tabağımın ismi zaten Ege. Bayağı böyle kumkuatları falan o ara marinasyonunu süsleyecektim de ona yetiştiremedim.
Teşekkürler.
Vay, süpersin. Bir bakalım.
Görsel çalışmamışsın tabağa. Ne yaptın ki günlerdir?
Ondan zaten yıkıldım. Günlerdir ben hep oradan oraya koşturdum şefim. Yoğun çalıştığım için aynı zamanda. Kılçık demeyin de.
Hayatımda yediğim en tatlı tabaklardan biri ama bunu pozitif anlamda söylemeyeceğim.
Aa, teşekkür ederim.
Pozitif anlamda demedim ama.
Aa, tamam.
Çok şeker geliyor tabaktan ya.
Evet.
Ama şunu söyleyeyim. Tapenatla incir. Enteresan bir kombinasyon. Çalışmış. Güzel geldi bana. Beyaz çikolata enginar. Beklemem ama bence olmuş.
Oranlarını biraz daha dengelersem çok daha kus- istediğim gibi olabilir ama.
Daha fazla iltifat etmeyeceğim. O yüzden iltifat ettiğim yerlerde kendini eleştirme.
Aa, pardon.
Kendini eleştireceğin yerlere geleceğim de.
Tamam şefim.
Tatlı tuzu, kuzu kulağı onu güzel bir yumuşatmış. Yani enteresan lezzet kombinasyonları var ama tabaklama fecaat.
Evet.
Fecaat yani. Balığın pişmesi iyi, lezzet kombinasyonları iyi. Yani göründüğünden çok daha iyi bir tabak aslında. Ben bu lezzet kombinasyonları için sana bir tutunacak bir dal olsun diye evet diyorum.
Teşekkür ederim şefim.
İpekciğim ellerine sağlık.
Afiyet olsun şefim.
Ben senin tabakta yemek başlarken buradaydım.
Sonra...
Wow. Balık ve kuzu kulağı çok iyi. Yani kalanları benim için çok şekerli. Yani tabakta kadar, ya tabak kaldıramayacağı kadar şekerli. Yani yazık oldu. Gerçekten çünkü özellikle kuzu kulağı çok güzel hazırladı. Çok ve özellikle hiçbir şey koymadan yani demek ki güzel pişirdi. Vallahi kalbinde kalan diğer iki püre üzülerek hayır demek zorundayım yani.
Tamam şefim.
Ama çok teşekkür ederiz ve ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Birebir aynı düşünüyorum. Yani bu taraftaki acı kulak ve levrek pişmesi, derisi, yani balık normalde biz çok böyle ince ince kesmiyoruz ama çok yakışmış ama çok şeker var tabakta. Yani o pastacılık keşke aklından çıksaydı senin. Enginarla beyaz çikolata, hatta bir ara ben denemiştim beyaz çikolata karides, inanılmaz güzel oluyor. Ama onun şekerini vesairesini çok iyi ayarlaman lazım. Ona göre bir kuvertür alman gerekir. Ya da bunu piralinle yapabilirdim mesela.
Evet.
Enginar piralin, az şeker piralin vardır. Aynı aramayı alabilirdin. Yani oynayabilirdin onunla. Güzel bir düşünce ama tabağı bayıyor. Çılgın düşüncelerin vasat sonucuna dönüyor. Ve hayır alıyor.
Tamam şefim.
Çok teşekkür ederiz katıldığı için.
Rica ederim.
Çok memnun oldum.
Teşekkürler.
Başarılar diliyoruz.